Nitel makalelerde IMRAD kuralı, bilimsel yayınların yapısını düzenleyen ve makalelerin net, tutarlı ve kolay anlaşılır olmasını sağlayan bir formattır. IMRAD, İngilizce Introduction, giriş, Methods, yöntemler, Results, bulgular ve Discussion, tartışma kelimelerinin baş harflerinden oluşur. Bu yapı özellikle bilimsel araştırma makalelerinde yaygın olarak kullanılır ve okuyucuların çalışmayı kolayca takip etmesine yardımcı olur. IMRAD yapısının aşamaları: Introduction, giriş. Bu bölümde araştırmanın arka plan bilgisi, amacı ve hipotezler açıklanır. Çalışmanın neden önemli olduğu ve hangi sorunu çözmeyi hedeflediği belirtilir. Örnek, bu çalışma X hastalığının tedavisinde Y ilacının etkinliğini değerlendirmeyi amaçlamaktadır. X hastalığı, dünya çapında önemli bir sağlık sorunu olup mevcut tedaviler yetersiz kalmaktadır. Methods, yöntemler. Araştırmanın nasıl yapıldığı detaylı bir şekilde açıklanır. Deney tasarımı, veri toplama yöntemleri, kullanılan materyaller ve istatistiksel analizler bu bölümde yer alır. Örnek, çalışmaya 18 ila 65 yaş aralığındaki 100 hasta dahil edilmiştir. Hastalar rastgele iki gruba ayrılmış ve bir gruba Y ilacı, diğer gruba plasebo verilmiştir. Tedavi süresi 12 hafta olarak belirlenmiştir. Results, bulgular. Araştırma sonucunda elde edilen veriler sunulur. Bulgular, tablolar, grafikler veya istatistiksel analizlerle desteklenir. Örnek, Yakut ilacı alan grupta plasebo grubuna kıyasla hastalık belirtilerinde %30 daha fazla azalma gözlemlenmiştir. P küçükten 0,05. Discussion, tartışma. Bulguların anlamı ve önemi tartışılır. Sonuçlar literatürdeki diğer çalışmalarla karşılaştırılır ve çalışmanın sınırlılıkları belirtilir. Örnek, bu çalışma Y ilacının X hastalığı üzerinde anlamlı bir etkiye sahip olduğunu göstermiştir. Ancak çalışmanın küçük örneklem büyüklüğü ve kısa takip süresi gibi sınırlılıkları bulunmaktadır. Gelecek çalışmalarda daha geniş bir hasta popülasyonu üzerinde uzun vadeli etkiler incelenmelidir. IMRAD'ın faydaları: netlik, okuyucuların makaleyi kolayca anlamasını sağlar. Standartlaşma, bilimsel makalelerin tutarlı bir yapıda olmasını sağlar. Odaklanma, her bölüm belirli bir amaca hizmet eder ve gereksiz bilgilerin eklenmesini engeller. IMRAD formatı özellikle tıp, biyoloji, mühendislik ve sosyal bilimler gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. Bu yapı, bilimsel iletişimi kolaylaştırarak araştırmacıların bulgularını etkili bir şekilde sunmalarına yardımcı olur. IMRAD formatı, bilimsel araştırmalarda açık ve etkili bir anlatım sağlar. Bu nedenle akademik yazılarda yaygın olarak kullanılır. Nitel makalelerde MRAD, nitel araştırma makalelerinde yaygın olarak kullanılan, yapılandırılmış bir yaklaşım olan yöntem, sonuçlar, analiz ve tartışma anlamına gelir. Nicel araştırmalar genellikle IMRAD yapısını, giriş, yöntemler, sonuçlar ve tartışma takip ederken nitel araştırmalar katı sonuçlar yerine analizi vurgular ve bu da MRAD adaptasyonuna yol açar. Yöntem, method. Nitel yaklaşımı açıklar. Örneğin etnografya, fenomenoloji, temellendirilmiş teori.
Veri toplama tekniklerini içerir. Örneğin görüşmeler, odak grupları, gözlemler. Katılımcı seçme sürecini ve etik hususları açıklar. Örnek, fenomenolojiyi kullanan kanserden kurtulanların yaşanan deneyimleri üzerine bir çalışma, araştırmacıların 20 kurtulanla duygularına ve başa çıkma mekanizmalarına odaklanarak derinlemesine, yarı yapılandırılmış görüşmeler nasıl gerçekleştirdiğini ayrıntılı olarak açıklayabilir. Sonuçlar, results ve analiz, verilerden türetilen temel temaları veya kategorileri sunar. Nicel araştırmaların aksine nitel sonuçlar istatistiksel sonuçlara değil, anlatılardaki kalıplara odaklanır. Genellikle bulguları desteklemek için katılımcılardan doğrudan alıntılar içerir. Örnek, öğretmenlerin uzaktan öğrenmeyle ilgili deneyimlerinin tematik analizi, öğrenci katılımının zorlukları, teknoloji boşlukları ve pedagojik yöntemlerin uyarlanması gibi temalar ortaya çıkarabilir. Sonuçlar bölümü bu temaları açıklayan öğretmenlerden alıntılar içerecektir. Analiz, A. Sonuçların derinlemesine yorumlanmasına girişir. Temaları mevcut teoriler veya literatürle ilişkilendirir. Altta yatan anlamları, sosyal bağlamları ve çıkarımları belirler. Örnek, iş yerinde cinsiyet algıları üzerine yapılan bir çalışma, katılımcıların anlatılarının feminist teoriyle nasıl uyumlu olduğunu analiz edebilir ve iş yerindeki mikro saldırganlıkların kadınların kariyer yörüngelerini şekillendirdiğini gösterebilir. Tartışma, D. Bulguları önceki çalışmalarla karşılaştırır. Politika, uygulama veya daha fazla araştırma için çıkarımları tartışır. Çalışmanın sınırlamaları ve olası ön yargılar üzerinde düşünür. Örnek, ruh sağlığı damgası üzerine nitel bir çalışma, bulguların önceki araştırmaları nasıl doğruladığını veya sorguladığını, kurumsal ortamlarda ruh sağlığı farkındalık programları gibi politika değişiklikleri önerdiğini tartışabilir. MRAD ve IMRAD temel farklılıklar. MRAD, derinlik, bağlam ve anlamı ön planda tuttuğu için nitel araştırmalarda kullanışlıdır ve bu nedenle psikoloji, sosyoloji ve eğitim gibi alanlarda tercih edilen bir formattır. Not, aşağıda bir senaryo üzerinden IMRAD kurallarına göre yazılmış bir makale örneği sunulmaktadır. Dijital detoksun üniversite öğrencilerinin uyku kalitesi üzerine etkisi. Öz, teknolojinin yaygın kullanımı bireylerin günlük yaşamlarını kolaylaştırırken özellikle gençler arasında uyku kalitesini olumsuz etkileyebilmektedir. Gece saatlerinde akıllı telefon, bilgisayar ve televizyon gibi dijital cihazların kullanımının uyku düzenine zarar verdiği bilinmektedir. Bu çalışmanın amacı, dijital detoks uygulamasının üniversite öğrencilerinin uyku kalitesine etkisini incelemektir. 60 üniversite öğrencisinin katıldığı çalışmada katılımcılar rastgele iki gruba ayrılmıştır. Dijital detoks grubu ve kontrol grubu. Dijital detoks grubundaki öğrenciler 7 gün boyunca yatmadan en az 2 saat önce dijital cihaz kullanmamış, kontrol grubundakiler ise alışkanlıklarını sürdürmüştür. Pittsburgh Uyku Kalitesi İndeksi, PUKI, kullanılarak değerlendirilen uyku kalitesi sonuçları, dijital detoks uygulayan grubun uyku süresi, uykuya dalma süresi ve sabah dinç uyanma seviyelerinin kontrol grubuna göre anlamlı şekilde iyileştiğini göstermiştir. P 0.01.
Bu bulgular, dijital cihaz kullanımının sınırlandırılmasının uyku sağlığı üzerinde olumlu etkiler yaratabileceğini göstermektedir. Burada IMRAD kurallarına uygun yazılmış bir nitel makale örneği sunulmaktadır. Uzaktan eğitim sürecinde ilkokul öğrencilerinin deneyimleri, bir nitel araştırma. Özet. Bu çalışma, Covid-19 pandemisi sürecinde uzaktan eğitime katılan ilkokul öğrencilerinin deneyimlerini anlamayı amaçlamaktadır. Araştırmada fenomenolojik yaklaşım kullanılarak 10 ilkokul öğrencisiyle yarı yapılandırılmış görüşmeler gerçekleştirilmiştir. İçerik analizi yöntemiyle analiz edilen veriler sonucunda öğrencilerin uzaktan eğitime ilişkin deneyimleri 4 ana tema altında toplanmıştır. 1. Dijital erişim ve teknik zorluklar. 2. Öğrenme sürecindeki motivasyon değişimi. 3. Öğretmen ve arkadaşlarla etkileşim. 4. Aile desteği ve çevresel faktörler. Çalışmanın bulguları, uzaktan eğitim sürecinin öğrencilerin öğrenme alışkanlıkları ve sosyal gelişimleri üzerinde önemli etkiler yarattığını göstermektedir. Öğrencilerin akademik başarılarını artırmak ve psikososyal etkilerini minimize etmek adına pedagojik destek mekanizmalarının geliştirilmesi önerilmektedir. Beni desteklemek isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşleriniz benim için çok değerli.